Az önce hiç beklemedikleri bir ülkeye ayak bastılar. Bombardıman sesleri altında sığınaklarda geçirdikleri günler geride kaldı. Onlar Ukrayna'daki yetimhanelerde yaşayan çocuklar. Kiminin annesi, kiminin babası, kiminin her ikisi de yok. Bazıları ise ailesi tarafından terk edilmiş. Savaş travmasını atlatmaları için Ukrayna ve Türkiye'nin işbirliği ve hayırseverlerin yardımıyla Antalya'ya getirildiler. Artık güne bomba sesleriyle başlamıyorlar. Yüzleri şimdilik gülüyor.
Putin rejimi Ukrayna'ya karşı büyük savaş başladıktan hemen sonra biz bütün devlet organları ve bütün iş adamları düşünmeye başladılar nasıl yardımcı olabiliriz savaş bölgelere kalan masum çocuklara ve başka sivil insanlara. Ve bir Ukraynalı iş adamı bu projeye finansmaya hazır oldu. Ve Antalya bölgesine biz şu ana kadar yedi tane grup yetim çocukları savaş bölgelerinde getirebildik.
В Украине на сегодняшний день идет война. И мы считаем, что одним из самых незащищенных во время войны остается, одними из самых незащищенных остаются дети.
Ukrayna'da şimdi savaş var. Bu savaşta en savunmasız olanların çocuklar olduğunu düşünüyoruz.
Мы сделали все для того, чтобы сегодня вывести из Украины детей.
Çocukları Türkiye'ye getirebilmek için elimizden geleni yaptık. Şimdi bunu düzenli olarak yapıyoruz.
Сейчас в Турции, это в Турцию. Мы вывозим детей в Турцию и вывозим организованно.
Şu an Türkiye'de yaklaşık bin beş yüz çocuk var.
Сейчас порядка полутора тысяч детей мы уже вывезли в Турцию и планируем, этот проект планируется до трех тысяч детей вывести сегодня за пределы Украины, в данном случае в Турцию проект предусматривает.
Bu proje kapsamında üç bin çocuk getirmeyi planlıyoruz.
Çocuklar bu yolculuklarında yalnız değildi. Öğretmenleri ve pedagogları onlara eşlik etti.
У нас на околиці Дніпропетровщини почались бойові дії, тобто обстріли.
Dnipropetrovsk bölgesinde bombalamalar başladı.
І всіх цих дітей, які ми привезли, це з цього району.
Bütün getirdiğimiz çocuklar da bu bölgeden. Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz.
Ми дуже вдячні Туреччині за гостинність, за ваш прийом нас тут.
Size misafirperverliğiniz, samimiyetiniz ve bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Дякую вам за ваші щирі серця, що ви нам так допомагаєте.
В, на, в моей группе, которая приехала вместе со мной, дети от четырехлетнего до шестнадцатилетнего возраста.
Benimle birlikte gelen grupta dört on altı yaş arasında çocuklar var. Fakat bizim çocuklarımız çok zarar görmedi. Çünkü sadece siren sesleri duydular. Biliyorsunuz çocuklar politik ve dini konuların dışında olmalılar.
Но наши дети не очень пострадали, потому что мы, наши дети слышали только звук сирен.
Ülkemizde savaşın olduğunu biliyorlar. Biz çocukları savaş meselesinden uzak tutmaya çalıştık.
Да. Был.
Çocukların psikolojilerini pedagojik yöntemlerle rahatlatmaya çalıştık. Oyunlar oynadık, resimler çizdik, çeşitli çalışmalar yapıyorduk.
Над нашим городом сбили много ракет.
Ülkeden tahliye hiç kolay olmamış. Öncelikle çocukları barındıracak güvenli bir bölge aramışlar. Ancak birçok yerleşim bombardıman altındaydı. Nispeten güvenli olan yerlerdeki yetimhaneler de çoktan dolup taşmış.
otuz sekiz gün boyunca uyuyamadım çünkü çocuklarım otuz sekiz gün boyunca çok zor durumdalardı.
То есть, э, ну, знаете, как дети вне политики, вне религии, мы старались нашим детей не акцентировать внимание на данных военных действиях.
Sığınakta kalıyorlardı. Bazı çocuklar sürekli ağlıyordu, özellikle küçük çocuklar.
Они знают, что в стране война, но мы не акцентировали, мы снимали психологическое напряжение детьми психологическими своими подходами.
Burada Kharkiv'den en küçük çocukla gelen bir aile var. Bütün yol boyunca çok ağladı. Çocukta posttravmatik stres bozukluğu vardı.
Рисовали, играли, занимались с детьми.
Çocuklar tahliye edilirken sakinleşmeleri için tatile çıktıkları söylenmiş.
В данный момент я не спала, потому что мои дети находились в очень тяжелом положении в Чернигове, они тридцать восемь дней сидели в подвале.
Çocukların dikkatini başka yönlere çekmeye çalışıyoruz. Savaştan bahsetmiyoruz.
И в начале всего этого я увидела страдания, люди, которые приехали, снег лежал везде, они приехали в сланцах, в босоножках, вот в чем они
Çocuklar savaş olduğunu biliyorlar. Çocuklara çocukluklarını geri vermeye çalışıyoruz.
санаторий. И я с этими детьми стала заниматься, я предложила свои услуги, потому что я социальный педагог, психолог.
Huzurlu bir ortamda öğretmenlerinin rehberliğinde eğitimlerine devam ediyorlar.
Burada çocuklar çocukluklarını yaşayabiliyorlar.
Тут у дітей є дитинство, але в Україні цього, на жаль, немає.
Fakat Ukrayna'da şu anda bunu yapamıyorlar. Evet, çocuklarımız uzaktan eğitim görüyor.
Так, наші діти навчаються, у нас в Україні дистанційний процес навчання, але не у всіх тут є інтернет, тому ми зараз, хто хоче, той навчається, в кого є можливість, так можемо сказати.
Burada internet mevcut ama Ukrayna'da herkeste yok. Okumak isteyen okuyabiliyor. Böyle bir imkan var.
Bazı çocuklar diğerlerine göre biraz daha şanslı. Yanlarında koruyucu aileleri var. Şukoverko ailesi iki küçük kardeşi evlat edinmiş. Daha önce zaten anne babalarını kaybettikleri için bu duyguyu bir kez daha yaşamamaları için Ana ve eşi Anatoli Şukoverko da çocuklarla birlikte Antalya'dalar. Diğer çocukların bakımında da görevlilere yardımcı oluyorlar.
Ну, э, первую мы усыновили Катеньку нашу э, дочь.
Katya'yı iki yaşındayken evlat edindik. Bir çocuk evlat edinmek istedik.
<chuckles> Э, Ей тогда было практически два года.
Bununla ilgili kuruma gittik.
Мы просто, ну, захотели э, взять ребенка из детдома, да, поехали в службу, нам как бы эта вся процедура там была определенная.
Bazı prosedürleri vardı, tamamladık. Kızımızı büyütmeye başladık. İki yıl sonra ailemize bir de erkek çocuğu almak istedik. Yine ilgili kuruma gittik.
Вот, э, мы начали воспитывать, и потом, ну, два года прошло еще, мы как бы два года ее уже воспитывали, вот, и захотели еще взять в семью мальчика.
Aynı şekilde gereken evrakları hazırlamaya başladık. Evrakları tamamladıktan sonra kurumda Katya'nın erkek kardeşi olduğunu öğrendik.
Вот, и, мы, ну, как бы есть варианты еще других деток, но есть родной братик.
Farklı çocukları alabileceğimizi söylediler ama öz kardeşi varken tabii ki biz Katya'nın öz kardeşini almayı tercih ettik ve evlat edindik.
Естественно, мы уже захотели взять родного братика, вот, и взяли мальчика, братика нашей Катеньки.
Ну, потому что есть семьи, где очень много деток, там вот есть интерната детки, их очень много, один воспитатель, естественно, не справляется за всеми детками, воспитатель просят взрослых присматривать и за другими детками.
Bazı ailelerde çok çocuk var, bazı çocuklar yetimhaneden geldiler. Bundan dolayı tabii ki tek pedagog tüm çocuklara yetmiyor. O yüzden bizden de yardım istediler.
Proje kapsamında çok sayıda Türk gönüllü de çalışıyor. Daha çok çocuğun buraya getirilebilmesi için haliyle daha çok maddi kaynağa ihtiyaç var.
Ищем ресурсы для того, чтобы рассчитывать на более длинный проект, если, не дай бог, и война затянется на месяца,
Bu projenin tam olarak ne zaman biteceğini söyleyemediğimiz, birkaç hafta mı ya da birkaç ay mı süreceğinden emin olmadığımız için daha uzun vadeli projeler için maddi kaynak arıyoruz.
качественно, в качественно.
Savaş birkaç ay sürdüğü takdirde çocuklar için kaliteli şartlar, yemek ve tıbbi yardım sağlayabileceğimizden emin olmalıyız.
И в любом случае ищем ресурсы для того, чтобы вывести как можно больше детей из Украины. Весь проект рассчитывает три тысячи, но если мы сможем найти
Olabildiğince daha fazla çocuğu Ukrayna'dan Türkiye'ye getirebilmek için maddi destek arıyoruz.
но если мы сможем найти ресурсы больше, мы сможем вывести больше детей в, в
Ukraynalı çocukların nerede kaldığı güvenlik amacıyla gizli tutuluyor. Göç İdaresi Başkanlığı'nın görevlileri de sürekli yanlarında bulunuyor. Çocukların ne kadar daha kalacağı belirsiz olsa da yetkililer savaş bitene kadar Türkiye'de olacakları konusunda hemfikir.